Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala hayri halkillahi ecmain. Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin. yirmi sekiz Safar Peygamberimizin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem kainatın en iyisi vefat günüdür. İlk önce burada tüm ümmeti Muhammed'i taziyemi takdim ederim. Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem e, insanlığa çok büyük ama çok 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 büyük bir yararı oldu. Büyük bir değişim yaptı. Bunu e, tartışmaya gerçekten her daim vaktim var. E, ve açığım bu konuda. Her kim bu konuyu benimle konuşmak isterse. İlk önce başımız sağ olsun. Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellemin hakkında e, Müslümanlardan önce ilk önce yabancılardan başlayacağım. İngiliz meşhur düşünür Thomas Carlyle diyor ki Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem, tabii ki o salavat okumuyor, ben kendimden okuyorum. Diyor ki bu adam krallar gibi yaşamadı ama kralların, krallardan da daha üstün bir adamıydı. Ona itaat eden insanlar krallara itaat eden insanlardan daha çokuydu. Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem onun hakkında diyor ki bu Thomas Carlyle dediğim gibi diyor ki öyle bir kralıydı ki kendi elbisesini kendisi yamalardı, ayakkabısını kendisi tamir ederdi. Peygamberimizin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellemin değerini pek anlamadık. Anlamayanlar için söylüyorum. Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem bizim için elinden geleni yaptı ve kıyamet günde yapacak. Demedi demeyin, bunu unutmayın. Bugün Peygamber sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem Allah'a intikal ediyor. yirmi sekiz Safar günü. Hepsimizin başı sağ olsun. Bol bol dua okuyun. E, dua edin. Bol bol e, Kur'an-ı Kerim okuyun. E, sevinç ve e, eğlenme e, işlerinden uzak durun. Peygamberimiz şefaat eden bizim için sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem vefat günüdür. Biraz saygı gösterelim. Bugünlük bu kadar. Ve selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.